Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün postmodern edebiyatın en önemli temsilcilerinden biri olan Hasan Ali Toptaş'tan okuduğum 4 eseri sizlerle paylaşacağım. Ama öncesinde yazarın kalemi ile nasıl tanıştığımdan kısaca bahsetmek istiyorum. Şimdi çoğu kişi gibi ben de ara ara yeni yazar arayışlarında bulunurum. Kitap sitelerine falan bakarken dikkatimi bir başlık çekti. Doğu'nun Kafkası. Ve merak uyandırdı bende bu haliyle. Çünkü ben o sırada yeni Frans Kafka'dan Dileme Mektuplar kitabını bitirmiştim ve çok etkilenmiştim. Tabii böyle bir heyecana geldim. Yazarı detaylı bir şekilde araştırmaya başladım. Kitaplarının listesini çıkardım. Hatta e, aylık kitap sepetine yazarın kitaplarından ekledim falan derken o sırada bir arkadaşım beni ziyarete geldi ve elinde ilk okuduğum kitabı olan Kuşlar Yasına Gider kitabı tabi benim gözlerden böyle kalp fışkırıyor öyle bir heyecanla ve bir rahatlamayla tabi okuyacağım ilk kitapta belli olduğu için yazara da kavuştuğum için bir rahatlamayla hediyeyi seve seve kabul edip kitabı okumaya başladım. Kitabı okumaya başladım. Kitapta değinmeden önce size şunu söyleyeyim. Gerçekten söylenenler az bile. Ya mesela kitabın diyorlar ki kalemi çok iyi yazar için öyle diyorlar. Hayır çok iyi değil efsane. Çünkü kitapta öyle betimlemeler kullanmış ki betimlemelerin gücü o kadar yüksek ki okurken bir ağacı mı tasvir ediyor. Sen böyle kafanı kaldırdığında sanki o ağaç karşındaymış gibi hissediyorsun. Ve, e, ve dolayısıyla kendini kitaba fazlasıyla kaptırıp gidiyorsun. Bu sadece kuşlar yasına gider değil, bütün kitaplarında böyle oldu. Yani yazarın gerçekten betimleme gücü en şu ana kadar okuduğum yazarlardan en iyisi diyebilirim. Şimdi ilk okuduğum kitabı Kuşlar Yasına e Gider eserinden bahsedeceğim. Bu eser bir baba oğul ilişkisini anlatmaktadır. Aziz Amca ile oğlunun ilişkisini anlatmaktadır. Şimdi bazı babalar vardır. Sevgisini sonuna kadar belli eder. Çocuk bunu alır, sıcak bir ilişki kurulur. İşte baba kız baba oğul ilişkisi. Bazı babalar da vardır. Sevgisini belli edemez. Ama gece çocuğunun başını uyurken okşaması falan yani sevgisi var aslında çocuğunun karşı sevgisi sonsuz ama bunu belli edemiyor. Bu da Sıbkı Aziz Amca gibi. Ee, bu kitap beni evet anlatım bakımından çok etkiledi ama e, sıcaklığı bakımından baba oğlu ilişkisi bakımından daha daha çok etkiledi. Ayrıca bu kitapla ilgili yanlış e, paylaşılan bir şey düzeltmek istiyorum. İnsanlar bu kitap için işte yazarın otobiyografik eseri diye tanımlıyorlar. E, yazar bununla ilgili bir açıklama yapmış. Evet baba özlemiyle yazdım. Babamın vefatından hemen sonra yazdım. Ama kesinlikle otobiyografik bir eser değil bu sadece baba özlemiyle yazdığım bir eser diye bahsetmiş. Kitabı okurken biraz duygularınıza hakim olamayacaksınız diye düşünüyorum. Ondan dolayı böyle hani duygusallar şimdiden kendinizi hazırlayın diyebilirim. Şimdi ikinci okuduğum kitap Heba. Arkadaşlar bu benim şu ana kadar ilk ve tek okuduğum Midi Boy kitap ilginç bir deneyim oldu benim için. Pek bir farkı da yokmuş açıkçası. Neyse kitaba geçelim. Burada bir hayatın nasıl heba olduğunu okuyacaksınız. Ziya küçükken bir kuşun ölümüne sebep oluyor. Ve bu vicdan azabı hayat boyu devam ediyor. Bunun üzerine doğuda zor koşullarda askerlik yapması, eşini te terere kurban vermesi derken bir psikolojik buhran yaşıyor Ziya ve bulunduğu şehri evi terk edip askerlik arkadaşının yanına yerleşiyor, bağ evine yerleşiyor. Burada şunu sorgulayacaksınız, yaşadığınız psikolojik olaylar buhranlar, hani mekan değişikliği buna bir çözüm müdür? Bunu sorgulayacaksınız. Zaten okurken de göreceksiniz. Ayrıca size şunu söyleyeyim. Bu kitap sondan başa doğru gidiyor. Yani evini terk etmesiyle başlıyor. Acaba neden, ne oldu, niye terk etti diye sorularla başlıyorsunuz. Kuşun ölümüyle kitabı bitiriyorsunuz maalesef. Yine okurken hüzünleneceğiniz bir kitap. Şimdi yazarın ilk okuduğum öykü kitabı olan Gecenin Gecesi kitabına geçelim. Bu kitabı okumak böyle çok eğlenceli. İçinde e, göstereyim size böyle şekiller resimler fotoğraflar var. Gayet güzel yani okuması çok eğlenceli ve kısa sürede bitirdiğim bir kitap. Bunun öncesinde kitapla ilgili kısa bir araştırma yapmıştım. Ne anlatıyor, nasıl yorumlanıyor diye. Çünkü bu kadar kısa sürede bitirilecek kitap merak ettim. Hani ne anlatıyor ki acaba? İnsanlar ne düşünmüş diye. bu kitapta şöyle deniliyor arkadaşlar. Büyülü, büyülü olduğu kadar ironik, sanki zamanı belirsiz bir çocukla ve ev adanan çoğunlukla acıya ve dilin büyüsüne yaslanan kitap diye tanımlanıyor bu kitap. Kitapta beş tane hayat hikayesi anlatılıyor. Beni burada en çok etkileyen Nihat'ın hayat hikayesi. Nihat babası tarafından terk edilmiş, annesiyle yaşam mücadelesi veren bir çocuk ve nasıl zorluklarla yaşamını sürdürmeye çalışıyor. Bunu anlatıyor kitap. Ya gerçekten yine böyle bir Hüzünlenecek noktayı buldum galiba. Kesinlikle okuyun derim size. Yazarın da son kitabı, benim de son okuduğum kitabı olan Beni Kuyularda. Şimdi arkadaşlar bu kitap şöyle tanımlanmış. Onu söyleyeyim ilk önce. Hat edebiyatına yeni taptaze bir kan vermiş kitap için. Yani evet okuyunca hak verdim. Doğru. Ee, yazarın kalemi yine büyüleyici. Efsane. E, kitap kısa gibi görünüyor. Yani kısa sürede bitirilir diye düşünebilirsiniz ama benim en uzun sürede okuduğum kitaplardan birisi oldu. Neden mi? Çünkü okurken çok ara vererek okudum kitabı. Ara verdim. Sinir kaslayım yükseldiğinden ara verdim. Sakinleşin ilay dedim sonra tekrar okudum yine öyle öyle derken 2-3 günde bitirdim bu kısacık kitabı. Konusuna gelecek olursak arkadaşlar. Ankara'nın Gecekondu mahallelerinden birinde yaşayan bir ailenin dramı anlatılıyor kitapta. Baba araba tamircisi, anne ev hanımı, kızları Gül diğer bir gün babaların babasının iş yerine yemek götürüyor. Eve geldiğinde ağzını bıçak açmıyor. Annesi kızım ne oldu? Güldiyar konuş ne oldu? Ne bitti? Yok. Güldiyar böyle hüzünlü bir şekilde eve geliyor. Annesi çok üsteliyor, üsteliyor. Güldiyar ağlamaya başlıyor bu sefer. Ama ağlarken yaş yerine taş düşürüyor. Annesi artık e, ne yapayım, ne edeyim diye çok düşünüyor babasıyla beraber. Aman kimseler duymasın diyorlar ilk başta. Sonunda çok güvendiği bir komşusuna danışmaya karar veriyor annesi. Durumu anlatıyor ve olaylar bundan sonra başlıyor. Kulaktan kulağa dolanıyor, dolanıyor bu Gül diyarın durumu. İnsanlar Gül diyara yardım etmek için değil Gül diğer nasıl ağlıyormuş, gözünden nasıl taş düşüyormuş diye izlemek için evin önüne yığılmaya başlıyor. Bu durum sizlere tanıdık geliyor mu? Bana tanıdık geliyor şöyle çok sık rastlayabileceğimiz bir durum. En basitinden karşı şeritte trafik kazası olup bizim şeritte trafik yoğunluğunun yaşanması gibi. Artık siz tamamlayın diyorum. Ve kitabı şiddetle okumanızı tavsiye ediyorum. Hasan Ali Toptaş kitaplarını bitirmeden önce arkadaşlar bir yabancı gazetecinin Hasan Ali Toptaş için söylediği cümleyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Sadece Hasan Ali Toptaş okumak için bile Türkçe öğrenmeye değer. Eğer Hat Edebiyatı'yla tanışmayanınız varsa içinizde mutlaka en yakın zamanda tanışın. Bu kitapların detaylı yorumlarını okumak isteyen arkadaşlar Nil Alttan Tire Kitap Instagram hesabıma sizleri bekliyorum. Sağlıcakla kalalım, kitapla kalalım, kendimize iyi bakalım.